Herkese merhaba. Bugün yanımızda Ceren var. Ceren çok mutlu duruyor ama 2 hafta önce onu ameliyat ettik aslında biz. Milli jimnastikçi bir hastamız ve bol bol madalya getirmiş ülkemize. Bol madalyalı aslında bir hastayla beraberiz şu anda. Tekrar madalya toplaması için onun ufak bir ameliyatını yaptık. Arka ayak bileğinde sıkışma sendromu vardı. Büyük bir os trigonumu vardı. Küçük bir kemik parçası. Ve Ceren'i 2 hafta önce ameliyat ettik. Bugün dikişlerini aldık ve yürütüyoruz. Nasılsın Ceren?
Çok iyiyim. Çok rahatladı ayağım.
Çok rahatladı değil mi? Hiç bekliyor muydun bu kadar konforlu bir ameliyat olacağını?
Yok, beklemiyordum. Ya ben biraz korkuyordum aslında da sonra rahatladım bayağı.
Beklemiyordum. Normalde böyle 2-3 hafta bastırmıyoruz ameliyattan sonra ama Ceren'in sporcu olmasına da güvenerek bugün bastırdık. Kaldıralım mı ayağı seni Ceren? Gel bakalım. Rahatlıkla ayakta duruyor, basıyor, yürüyor. Artık madalyalarını bekliyoruz. <laughs> Var mı söylemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederim.
Tamam. Çok geçmiş olsun Ceren'cim. Biz teşekkür ederiz.